Hepinize yeniden merhabalar. Geldik Ekim ayına. Zaman ne kadar hızlı geçiyor yani bilemiyorum. Bu ay bana bilmiyorum retrolara rağmen çok hızlı geçti. Aslında retro dönemlerde özellikle Merkür retrosunda biraz düzenim bozulabiliyor, planlamadığım şeyler olabiliyor. O yüzden aslında çoğu zaman daha koşturmalı geçebiliyor benim için. O yüzden de zamanın nasıl geçtiğini hiç anlamadım. Ekim'i Eylül gibi karşılıyorum gerçekten de. Yani sanki Eylül'e giriyoruz, Ekim'e değil. Sizlerde durumlar nedir bilemiyorum tabii ki. Şimdi Ekim ayı aslında evet ülke ve dünya gündemi açısından gerçekten neler göreceğiz, neler dedirtiyor. Birazcık sıkıntılı, kemerleri bağlamamız gereken bir zaman dilimi. Yani böyle kalkışa geçiyoruz aslında ve bu biraz uzun sürecek. Ekim başlangıcı gibi duruyor ama buralara şimdilik girmiyorum. Ben bireysel anlamda gökyüzünün o eş zamanlılıkla efendim bizleri nasıl etkileyebileceğini anlatacağım. Biliyorsunuz ki her zamanki gibi. Şimdi Merkür biliyorsunuz bir süredir retroydu, evet, ve hayatımızda bir şeyler yavaş gitmiş, bazı alanlarda bir şeyler yavaşlamış, gerilemiş olabilir ya da biz böyle hissetmiş olabiliriz. Geride kalmışız gibi, yani yapılacak bir sürü şey var ama belki vakit kalmadı ya da bir şeylere geç kalmıştık duygusu gibi gibi. Fakat retroyu 3 Ekim'de bitiriyoruz ve özellikle Merkür'ün yönettiği alanlarla ilgili olarak haritalarımızda birazdan aktaracağım. Tabii ki hepimizin haritalarında bir alanı yönetiyor Merkür ve bir yerlerde sonuç itibariyle işte o alanlar biraz yavaşladı, o alanlarda belki biraz geriledik. Ama bunun amacı aslında bizi diğerlerine göre geride tutmak ya da işte kötü bir şey değildi. Yani buradaki amaç aslına bakarsanız belki oralarda yavaşlayıp eksikleri düzeltmek, doğru yolda mıyım değil miyim diye şöyle bir bakmaktı aslına bakarsanız. 3 Ekim'de bitiyor ve 11 Ekim'de teraziye geliyor tekrardan. Çünkü gerileyerek başağa dönmüştü. Şimdi tekrar teraziye geçecek. Hemen hemen ay ortasına kadar, ay sonuna kadar terazide ilerleyecek. Ay sonunda Akrep Burcu'na geçecek. İki enerji değişikliği yaşayacağız. 18 Ekim tarihinden itibarense bekleyen her şey hız kazanacak. Çünkü Merkür retro yaptığı dereceye gelmiş olacak ve tekrar hızını geri kazanacak. Retrodan önceki hızını geri kazanacak. Dolayısıyla bekleyen işler, hatta bu ay boyunca gündemde olan konularla ilgili çok hızlı bir takım haberler, gelişmelere de şahit olacağız diyor gökyüzü.
Bu ayın önemli birkaç açısını ve etkisini de bu kısımda söyleyeceğim. Sonra burcunuza ilerleyeceğim sevgili arkadaşlar. Hemen burcunuzu izleyebileceksiniz. Tüm burçlarla ilgili videolar tabii ki yüklendi. Yine her burcun altına burçların bulunduğu linkleri de ekleyeceğim. Yani hangi burcu izlemek istiyorsanız aşağıda linki olacak. Şu an hangi burçtaysanız, hangisini izleyecekseniz aşağıda linki olacak. Oradan da ulaşabileceksiniz sevgili arkadaşlarım. Şimdi bu ay bizim bireysel olarak yapmak istediklerimiz bakımından özellikle ay ortasına kadar olan kısımda güzel gelişmeler söz konusu olabilir. Yani bir akış var gökyüzünde. Güzel etkileşimler olacak kişisel gezegenler arasında. Mesela Satürn retrosu bitiyor 23 Ekim tarihinde ve işte Güneş'in, Venüs'ün Satürn'e çok güzel etkileşimleri olacak. Mars'la çok güzel etkileşimleri olacak. Dolayısıyla bu ay böyle bazı önemli görüşmeler, konuşmalar, imzalar, işler, başlangıçlar ay ortasında hız kazanabilecek. Dediğim gibi şu ana kadar bekleyen, yavaşlayan konular bir anda hızlanacak. Bu sefer belki de tutamayacağız diyebilirim. 9 Ekim'de bir dolunayımız var. Anın haritasıyla beraber ayrıca yayınlayacağım zaten. Bu ayın en önemli gündemlerinden biri tabii ki yine bir tutulma geliyor bu ay. Akrep Burcu'nda bir güneş tutulması yaşayacağız. 25 Ekim tarihinde. Yine elbette onu da anın haritasıyla birlikte değerlendireceğiz genel olarak ama bu bir güneş tutulması, yeni başlangıçlara gebe bir tutulma. Fakat tutulmanın gezegeni Mars o süreçte retroya hazırlanıyor olacak ve Mars biliyorsunuz bu ay sonu retroya başlıyor 30'unda. 13 Ocak tarihine kadar retro yapacak. Birazcık sıkıntılı. Jüpiter balığa dönüyor bu ay. Biliyorsunuz zaten balıktaydı, koça ilerlemişti ama retroya başlayınca şimdi retrodaydı. Tekrar balığa dönüyor o da bu ay. Yine oradaki bazı konuları yeniden değerlendirmek, son toparlamaları yapmak gerekiyor balığın haritalarımızda olduğu alanlarla ilgili. Çünkü 12 yıl boyunca bir daha Jüpiter buraya uğramayacak sevgili arkadaşlar. Ve tabii ki Mars Retrosu'ndan önce her şeyi bir toparlamak lazım, plan program yapmak lazım. Çünkü İkizler Burcu'nda retro yapacak. Yani arka planda çifte bir Merkür Retrosu etkisi olacak. Çünkü biliyorsunuz ki Mars hareket, hız ve eylem gezegeni. Dolayısıyla mücadele isteği yavaşlayacak, özgüven belki azalacak, isteksizlik olabilecek, plansız hareket etmek, planlarımızın, düzenimizin bozulması, bir şeylerin üst üste gelmesi, ortalığın karışması çok mümkün olacak ve bu 13 Ocak'a kadar devam edecek. O yüzden bu ay her şeyi hazırlayın, tüm işlerinizi toparlayın. Ay sonuna kadar onu yapacaktım, buna başlayacaktım. Çünkü yeni başlangıçlar için birazcık sabırlı olmamız gerekecek. Bazı şeyler hızlı ilerlemeyecek. Hatta Ocak'tan sonra Mars'ın da tekrar aynı hıza kavuşması için biz neredeyse Şubat ortasında, Şubat'ta, Mart'ta hatta ancak belki belli bir hıza gelebileceğiz sevgili arkadaşlar.
Mars retrosundan sonra Aralık'ta çünkü Merkür de tekrar bir retro yapacak. Aynı anda retrolarımız da olacak. O yüzden Mars'ın yaptığı retro alanı ekstra önem kazanacak zaman zaman. O yüzden dikkat gerektiriyor. Ama o ortası güzel enerjiler var. Hangi alanlarda haritalarınızda tezahür edecek anlatacağım. Bir de 12 Ekim'de Mars-Neptün karemiz var. Ona da dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Çünkü biliyorsunuz artık Neptün, özellikle Mars kandırılmak ve dolandırılmak ve bazı gerçeklerin açığa çıkması ama bir taraftan da yanılsamalar, yalan yanlış haberler, dedikodular gibi konular, böyle birazcık arı kovanı temaları, yani karışık kafalar, karışık olaylar, duyumlar almak gibi tezahür edebilecek. Şimdi peki bakalım burçlarımıza göre nasıl tezahür edecek? Sizler aşağıdaki linkten burcunuza ulaşabilirsiniz dediğim gibi. Sosyal medya hesaplarımdan da beni takip ederseniz çok mutlu olurum. Aşağıda yine hesap bilgilerim de olacak. Ayrıca tabii ki kanalıma hala abone olmadıysanız abone olabilirsiniz ve abone ol butonunun yanındaki zile tıkladığınızda yüklediğim videolardan hemen haberdar olacaksınız. Ve akrep ve yükselen burcu akrep olanlar, en son söyleyeceğimi en başta söyleyeyim aslında sizlere. Bu ay sizler için, bu ay itibariyle aslında Şubat ortasına kadar hemen hemen sizler için önemli bir zaman dilimi olacak diyebilirim. Çünkü 30 Ekim itibariyle yönetici gezegeniniz Mars İkizler Burcu'nda retrosuna başlayacak. Biliyorsunuz biz ortalama 2 yılda bir Mars retrosu yaşıyoruz ve oldukça da uzun sürüyor Mars retroları. Merkür gibi hemen bitmiyor ve tabii ki hangi alanda retro yapıyorsa o konularla alakalı olmakla beraber yönettiği alanların temalarını da oraya taşıdığı için hayatımızın bazı alanlarında, yani Mars'ın yönettiği alanlarda bir tıkanma, bir yavaşlık, bir gecikme söz konusu olabilecek, bir takım problemler belki baş gösterebilecek. O yüzden şimdiden planımızı, programımızı buna göre yapıp kontrollü ilerlemekte fayda var diyor gökyüzü, yani ben diyorum aslında. Şimdi mesela diyelim ki yeni bir girişiminiz var. Diyelim ki kredi çekeceksiniz. Özellikle de ortaklı konular alanınızı yönetecek. Dolayısıyla kredi çekmek, bir alım satım yapmak, bir yatırımla alakalı risk almak, birine borç vermek, borç almak, eşinizin parası, eşinizin istifası, eşinizin yeni görevi vesaire. Bir şekilde ortaklı konularla alakalı özellikle dikkat gerektiriyor. Mesela diyelim ki kredi çekmeyi düşünüyorsunuz. Beklemeyin. Ekim'in ilk 15 gününde bunu halletmeye çalışın. Yani hatta özellikle 23 Ekim'e kadar bunu halletmeye çalışın mesela. Ondan sonrasına bırakmayın. Ya da bir girişim planınız var. Özellikle iş alanınızın da yöneticisi Mars. Bir girişiminiz var. Diyelim ki yeni bir işe başlayacaksınız. Yeni bir iş başvurusu yapmak istiyorsunuz. Ya da hayatınıza yeni bir rutin, yeni bir hareket getirmek istiyorsunuz. Diyelim ki spora başlayacaksınız.
Ya da önemli başka bir şey var gündeminizde. 30 Ekim'den önce başlayın. 30 Ekim'den sonra artık 13 Ocak'a kadar özellikle en yoğun olmakla beraber bazı konular biraz yavaşlayacak. Ama bu yavaşlamak aslında sizin de biraz yavaşlamanız için olabilir diyor gökyüzü. Bunun dışında bir sağlık probleminiz varsa tetkiklerinizi de bu ay yaptırın derim. Yükselen yöneticiniz aynı zamanda, çünkü çok önemli sağlıkla alakalı, fiziksel sağlıkla alakalı ve bu iş alanı dediğim alan aynı zamanda sağlık alanı haritalarımızda. Dolayısıyla bir sağlık probleminiz varsa, tedavi gerektiren bir durumunuz, ertelediğiniz bir şeyler varsa onları da bekletmeyin, tetkiklerinizi yaptırın derim öncesinde. Çünkü tekrar edebilecek bir takım sağlık sorunlarına da işaret ediyor maalesef ki. Onu da söyleyelim ve özgüven eksikliği, güçten düşme, geride kalmış hissetme, huzursuzluk gibi, isteksizlik gibi yan etkilerini de beraberinde getirecek bir takım korkular, kuruntular, huzursuzluklarla baş etmek durumunda kalabileceksiniz. Harcamalarınıza da bu dönemde dikkat etmenizde fayda var. Bunu baştan söyleyeyim. Bunun dışında ama ilişkiler ve evlilik alanınızın yöneticisi Venüs. Tam da böyle haritalarda gizli ilişkiler alanında seyahat etmeye başlıyor. Merkür de burada, Güneş de burada olacak. Bu ay ayın hemen hemen sonuna kadar diyebilirim. Ay ortasına kadar Venüs, hemen hemen ay sonuna kadar da Merkür diyelim. Dolayısıyla bu tabii ki sadece ilişkiler değil, belki gizli anlaşmalar, yeni bir projeye başlamak ama şu an kimseye bir şey söylememek. Aslında bir taraftan da mesela Merkür'ün de bu alanda olması çok da doğru yaptığınızın göstergesi. Yani sel verin, sır vermeyin. Özellikle yeni başlayacağınız bir durum, üzerinde çalıştığınız, düşündüğünüz bir konu ya da yeni bir ilişkiniz varsa belki birazcık gözlerden uzak, dedikodulardan, nazar enerjisinden uzak tutmakta da fayda var diyor gökyüzü. Bir arka planda bir şekillensin, bir filizlensin, biraz bir bekleyin derim sizlere de. Gerçekten hemen heyecanlanıp kimseyle paylaşmayın. Şöyle şöyle oldu, böyle böyle oldu diye. Tabii ki gizli anlaşmalar, ortaklıklar, bu iş anlaşması olabilir, ortaklık olabilir. Bunlarla ilgili de bir takım konular olabilir. Bunun dışında bu kısım tabii ki kapalı alanlar. Belki tetkik yaptıracağınız, hastaneye gideceğiniz durumlar. Sağlığınızla alakalı ekstra biraz kuruntulu hissedebilirsiniz. Bir tarafa fazla odaklanabilirsiniz. Dengelenmemiz gereken bir zaman dilimi olduğuna da işaret ediyor. Varsa kardeşlerle ilgili belki bir gündem, yardımcı olmak, belki onun bir sağlık sorununa aracı olmak, yanında refakat etmek gibi potansiyeller belki yine birçoğunuz için bu ay, özellikle ay ortasında gündeme gelebilir. Ev alım satımları, taşınma, uzak bir yere taşınma ya da belki bazılarınız için çok sürpriz yurt dışı planları ya da uzun seyahatler ani şekilde gündeme gelebilir. Çocuklarınızın eğitim için evden ayrılması olabilir. Çocuklarla ilgili olabilir bu. Sizinle ilgili olabilir.
Belki bir iş teklifi aldınız, değerlendirme aşamasındasınız, belki gideceksiniz. Ya da belki eşinizin bir süre uzaklaşmasını gerektirecek bir iş konusu, bir durum söz konusu olacak. Bir şekilde ev içerisinde bir düzen değişimi, aslında sonucunda olumlu olabilecek bir konu olabilir bu. Ama tabii ki biraz belki ayrı kalınmasını gerektirecek durumlarda söz konusu olabilir diyor gökyüzü. Bir taraftan da şimdi Jüpiter tekrar balığa dönüyor. Yine olumlu açılar alacaksınız ondan. Yine bu konularda bir takım hak edişlerinizi almak, beklediğiniz, hak ettiğinizi düşündüğünüz bir şeylerin olması ya da bir şey olur ve size ödül gibi gelir. Ay ne iyi geldi bu. Mesela size işte atıyorum piyangodan para çıkması, bir çekilişten hediye kazanmanız ya da belki uzaktaki bir akrabanızdan, arkadaşınızdan sürpriz bir hediye almanız, iletişime geçmeniz ya da bizzat kendisinin gelmesi, bir sürpriz yapması gibi size böyle iyi gelecek, umutlandıracak bir şeylerin olma ihtimali de yine bu hafta itibariyle gündeminizde olabilecek ama parasal anlamda keyfi harcamaları ve dağılmaları da getirebilir. Seyahat harcamaları, davalarla ilgili konular, hatta varsa bir nafaka konusu gündeme gelebilir diyor gökyüzü, bunu da söyleyelim. Ayın ikinci yarısı özellikle 23 Ekim'de Venüs ve Güneş de burcunuza ilerleyecek. O zaman biraz daha böyle bir öne çıkma, kendinizi gösterme arzusu, kendinizi gösterme derken bu işte olabilir, başka bir konuda olabilir. Biraz da böyle kendinize odaklandığınız, belki fiziksel olarak nasıl göründüğünüzü önemsediğiniz, imaj değişikliği yapmak istediğiniz, bazı konuların sizde kriz yarattığı, işte neden benim kaşımın şurası şöyle deyip kafaya takıp onu değiştirmek, düzeltmek isteği söz konusu olabilecek tabii ki bir taraftan da. Ama daha çok böyle kendinize odaklı olacaksınız ve belki ayın ikinci yarısı özellikle işle alakalı haber bekleyenler, bilgi bekleyenler, bir şeylere başlarım belki diyenler varsa hazırlıklar ayın ilk yarısında tamamlanıp işe başlama zamanınızın ayın ikinci yarısı olma ihtimali de kuvvetle muhtemel gözüküyor sevgili akrepler. Umarım her şeyin böyle su gibi aktığı, kolaylıkla geçen bir hafta olsun sizler için. Tabii ki haftalık burç yorumlarında her cuma saat 19'da o haftanın detaylarıyla tekrar buluşuyoruz sizlerle. Sizler de kaçırmayın, haftalık burç yorumlarınızı da mutlaka dinleyin. Biraz daha detaylara giriyoruz. Burada daha çok ayın genel temalarını konuşuyoruz çünkü. Güzel anılar biriktirdiğiniz keyifli bir ay olsun inşallah diyorum sizlere tekrar. Başka bir videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın.